Ruj, oje, rimel ve anlık. Zoruna mı gitti seni tırsık? Yüzün boş bir ase, keman parlamalı. Telefondaki ayna söyle kim bela? Biz alo yok olursun bizi dinlerken. Çıkamaz bir o dinlerken. Otur izliyorsun ve salyalarını sil. Bu iş böyle diş. Da da dam, da da dam. Ruj, oje, rimel ve anlık. Zoruna mı gitti seni tırsık? Yüzün boş bir as. Yüzün boş bir asık, hemen parlamalık. Telefondaki ayna söyle kim belalı biz. Alo yok olursun bizi dinlerken. Çıkamaz bir o dinlerken. Otur izliyoruz ve salyalarını sil. Bu iş böyle değil. Da pa pam pam.